Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde Gökhan Kum'la beraberiz. Tam göstermenin bize faydası ne? Bunu bir konuşalım.
Evet. Ya da düşük göstermenin zararı ne?
Zararı ne? Doğru, çok haklısın.
Aynen. Şöyle şimdi düşük gösterirsek yani yarın öbür gün vergi dairesi veya bir şekilde ispatlandı ve bu veya da taraflardan bir tanesi de pişman oldu ve pişmanlıktan dolayı dilekçe yazdı. Biz gerçekten bu rakamı e, yapmıştık da diyebilir, yapmıştık diyebilir.
Ha, zamanında yapmıştık.
Burada en büyük mağduriyet gayrimenkul değer kazanç vergisi dediğimiz satıcıya çıkabilecek bir vergi var. Önce onu çok iyi bilmek lazım. Ne yapıyoruz? Biz diyelim düşük gösterdik. Yani bu Bundan dolayı ya Gökhan biz işte on iki milyon gösterirsek bana gayrimenkul değer artış kazanç vergisi çıkar. O yüzden biz düşük gösterelim yine. Ben alırken de düşük göstermiştim.
Böyle bu düşüklükte <laughs> devam etsin.
De devam edelim diyoruz değil mi şimdi?
Tamam.
Problem burada başlıyor. Şimdi ve böyle bir satış yaptık. üç gün sonra beş gün sonra da alıcı bir sebepten dolayı dilekçe verdi ve dedi ki ben aslında bu evi on iki milyona satın, satın aldım dedi. Ne olur? Alıcıya sadece eksik ödediği harcı ödetirler.
Tamam.
Birazcık daha fazlasından, çok önemli değil.
Çünkü asıl kusurlu satıcı oluyor mu?
Hayır, ikisi de kusurlu. İkisi de kusurlu ama ikisi aynı zararı görmüyor.
Hı.
Çok önemli bir yerin altını çiziyorum. Burada alıcı sadece eksik ödediği harcın yüzde beş ile yüzde sekiz arasında bir ödeme çıkacak. Yani normal yüzde iki ödemesi gereken harç yüzde burada beş veya yüzde sekiz hesaplamalar değişiyor.
Tamam.
E, bir harç çıkacak, bir ceza çıkacak, öyle düşünelim. E, bunu alıcı öder. Satıcı da öder. Ortak ödeyecekler sonuçta. Ama satıcıya ekstra derler ki kardeşim sen buradan çok ciddi bir kar etmişsin.
Hı hı.
Burada gayrimenkul değer artışı kazanç vergisi doğmuş. Sen o zaman düşük gösterdiğin için biz bunu senden almamışız. Şimdi gel abi bize bir de bu vergiyi öde.
İyi öde.
Şimdi buradaki en büyük problem bu. Yani sizin zamanında düşük olarak gösterdiğiniz bir ev satıcı olarak arka taraftan iki yıl sonra üç yıl sonra kapınızı çalıp sadece eksik ödediğiniz tapu harçla alakalı bir ceza değil, gayrimenkul değer artış kazanç vergisiyle de muhatap olabilirsiniz.
Bir. Aynen.
Bu çok çok önemli çünkü yüzde kırklara kadar o yani aradaki fark diyelim altı milyon, bunun yüzde kırkını devlet sizden alır. Bu çok büyük bir oran yani ev fiyatı kadar.
Tamam. Doğru. Buna çok dikkat etmek lazım.
Çok önemli, çok tehlikeli.
Bu bir.
Bu bir. İkinci olarak atıyorum satıcı belli bir yaş üstüdür.
İki.
Satıştan sonra oğlu veya kızı der ki ya benim babamı kandırdılar. on milyonluk malı üç milyona satın aldılar der ve alıcı gerçekte üç milyon almadı, on milyon aldı ama yedi, yedi milyonu elden verdi.
Tamam.
Alıcı bu sefer mağdur olur. O üç milyonu satıcının hesabından alıcının hesabına gönderilir. Tapu iptal davası olur. Tapuyu elinden geri alırlar ve alıcı sadece üç milyonunu alır.
Hmm.
Elden ödediği yedi milyonu alamaz.
Bir alamaz. Oo.
Bu da alıcıyı çok önemli bir şekilde etkileyebilecek bir durum.
Tamam. Tamam.
Başka ne olabilir? Yine hissedarlar vardır. Hissedarlar ön alım yapabilir, şufa davası açabilir.
Hı hı.
Bununla bir karşı karşıya kalabiliriz. Yine tapu iptal davası gibi düşünebiliriz. Ya da satıcının borcu vardır. Mülkü öyle satmıştır.
Hı hı.
Ee, ve düşük göstermişizdir. Biz de işte alıcı olarak iyi niyetli bir şekilde ya adam zaten çok fazla borcu var, bir de tapu harcı çıkmasın gibi bir duygusal bir bağ kurup orada tapuyu düşük göstermişizdir.
Çok çık.
Sonra o satıcının alacakları kapımızı çalabilir. Der ki bu adamın herkese borcu var, bu evini siz ucuza sattınız, orada bir e, muazzalı satış var, e, orada mal kaçırdınız deyip satıcıya olan borcu alıcıdan talep edebilir gibi birçok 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 sıkıntı aslında karşımızda.
Oo, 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 oo.
Yani o yüzden vergi dairesi kapımı çaldı ya ben ne yapacağım, bunlar çok gereksiz. Siz zaten doğru olanı yapmanız lazım. Çünkü çok tehlikeli bir adım atıyorsunuz eksik gösterirken.
O zaman şöyle toparlıyorum aslında. De, e, senin de dediğin gibi yani aslında birçok şey olabilir. Çünkü alıcı, satıcı birbirini ne kadar tanıyabilir yani hani arka planda borçtu, harçtı, onun çocuğuydu, bunun e, bilmem nesiydi.
Evet, farkında değiliz. Süper.
Arka planda herkesin hayatında birçok şey olabilir. Ha bizim kendi adımıza yapabileceğimiz şey ne? Senin her zaman söylediğin gibi kurşun geçirmez işlem yapmak.
Aynen.
Sen yasal olarak her şeyini e, kitaba uygun bir şekilde yaparsan, bunu ibraz edersen, yarın bir gün vergi dairesi gelip de senin kapını çaldığında buyur kardeşim her şey ortada dersin, sana da ceza çıkmaz.
Aynen. Yani artık istesek de istemesek de vergi dairesi veya farklı sebeplerden dolayı kapılar çalınıp gerçek rakamlar sorulmaya, sorgulanmaya başlandı. O yüzden olabildiğince rakamların net bir şekilde, doğru bir şekilde tapularda gösterilmesini temenni ediyorum. Çünkü gerçekten sadece bir evi satarken sadece evin fiyatını müzakere etmiyoruz. Bunlar da, bu koşullar da, bu şartlar da müzakere edilmesi gereken çok önemli şartlar.
Doğru.
Çünkü yarın birileri bundan dolayı çok canı yanabilir. Yani hem satıcıyı hem de alıcıyı farklı konularda, farklı başlıklarda çok ciddi problemler bekliyor eğer eksik düşük gösterirse.
Aynen. O zaman efendim bence tamamen bilgilendik. Bu konuyu kapatabiliriz. Siz siz olun, yanlış iş yapmayın diyoruz. <laughs> Kamu spotu olarak bence kapatalım.
Peki o zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.